Selamlar. Bugün TR Elmas Zümrüt Elo'dayız. Graves oynuyoruz. A'dan Z'ye serimizin 8. günü. Graves AD dövüşçü çarlara karşı çok güçlü arkadaşlar ormanda. Sizlere elimden gelince anlatacağım. Maçlarda nasıl oynamalısınız? Özellikle Zümrüt Elo'da insanlar çok zorlanıyor çıkmakta bu ligden. Elimden gelince bir şeyler anlatacağım. Twisted Fate E açmamışsa kıramayacak onu. Saldırı hızı yetmeyecek. Biraz insan nereden başladığını anlayacağız. Arkadaşlar oyuna girdiniz, bir tava basın. Şimdi biz Graves oynuyoruz. Karşımızda Zinza var. Biz bu çara karşı güçlüyüz. En kötü eşit durumdayız. Hani kötü bile oynasak. Yani bu ne demek? Rakiple aynı tarafta olmak istiyorum demek. Burada red başlayacağım. Belki rakip ormana girerim. Yani duruma göre. Burada anlayacağız zaten Zinza'nın nereden başladığını. Eğer bu kuşlara 8 farmdayken girerse bileceğiz ki redden başlamış. Eğer uzun süre girmezse bu totem kırılana kadar demek ki mavi başlamış. Bunu anlayabiliriz. Graves'le E başlıyorsunuz. Zaten hiç hasar yemiyorsunuz ormanda. Arkadaşlar olay şu aslında. Rakip çardan güçlüyseniz, rakip ormancıya göre güçlüyseniz onunla hep aynı tarafta olmaya çalışın. Farm yapıp rotasyonda mesela Zinza burada bottan başlarsa topa doğru döneceğiz. Hep onunla aynı tarafta olmuş olacağız. Eğer red başlarsa duruma göre bakacağız. Rakip jungle hep aynı yerde olursanız zaten takımınız ağlamayacaktır. Yani rakip jungle burada diye mesela laf yapmayacaktır sizlere. Ama daha güçlü bir çar oynasanız mesela Evelynn oynuyorsunuz diyelim, alt level'a kadar ters durumda oluyorsunuz. Onu yapacak bir şey yok. Oynadığınız çara göre yani durumlar. Tabi Zinza'dan hızlı orman dönüyoruz. Bu da bir avantajımız. Bu da eskiniz hep yüklerini korumaya çalışın. Hani Hecarim gibi. İki zırh veriyor sadece. Eskisi kadar zırh vermiyor ama ormanı böyle kayıtlamanız gerekiyor. Bu sayede çok hızlı orman dönüyorsunuz arkadaşlar. Full canlı orman dönüyorsunuz arkadaşlar. Bakın vuramıyor bize. Ama o çocuk öldü artık. Biz full clear'ımızı atacağız. Çocuk bota doğru dönmüş. Ping atalım. Şu an Yampir'de base atıp gideceğiz. Şu an Zinza bir de bakabilir. Şu an ben bir de koşuyorum. Evet geldi bile. Gelecek demeden. Şu an bakın dediğim durum. O çocuk orada oyalanıyor. İkinci Yampir'e koşacak belki de ama aldığımı biliyordur. İki tane uzun kılıcımız var. Onunsa yok. O da koşacak. Biz Zinza neredeyse oraya gideceğiz. Kayacağımız biraz beklesin. Tamam. Şu an bence beklemeli karma. Bu bizi görmüyor herhalde. Flash bile basmayacağım. Kule altına yemeyelim o stun'ı. Ama bizi kesemez zaten. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var bu arada. Orada Twisted Fate'e flash auto attack atacağım diyelim ya. Diğer bütün char'larla flash auto attığınızda takip ediyor auto ataklarınız. Ama şöyle bir durum var Graves'te. Vuruşlarınız saçma şeklinde olduğu için pompalı silahınızdan dolayı. O vuruş gitmiyor rakip flash attığı zaman, yani yemeyebiliyor. Ve skill shot gibi daha çok.
Yani onu ayarlarsa tabii ki. Yani çok hızlı gidiyor mermiler ama olabiliyor bu. Yani gördüm bunun olduğunu. Bu da şöyle yapacağım. Kuşu alacağım. Kayacılığı alacağım. Rotasyonumu çevirmiş olacağım. Gideceğim. Kurtçukları alırız. Kurtçukları almasak bile Gromp kurt yaptığım zaman Zinza ile aynı tarafta olmuş oluyorum. Yani rotasyonumu aynı tutmuş oluyorum. Böylece rotasyon çevirebilirsiniz. Yani rotasyon çevirmek de böyle oluyor. Kuşu alıyorsunuz, kayacı alıyorsunuz, base atıyorsunuz. Gromp kurt yapıyorsunuz. Bakın yukarıdan aşağı doğru dönmüş oluyorsunuz artık. Zinza'nın top tarafını oluşturuyorum. Hatta kurtçuklara girmiş bile olabilir. İlk eşya yol mu alıyorsunuz? Atılarak gidiyorum. Şu an büyük ihtimalle kurtçuklardadır. İşin kötü yanı karşıda TF olduğu için ultiyle gelebilir. Ve bizi kesebilirler. Zinza da kötü bir çar değil erken oyuna. Tabii şu an şu eşyalarla çok rahat keseriz adamı ama. Dediğim gibi Twisted Fate güçlü bir çar şu an. Bayağı da oynanıyor. Yüksek elo'da da oynanıyor. Düşük elo'da da oynanıyor. Çocuk aldı bile, yapacak bir şey yok. Tamam, burada. En azından bunu çaldık. Buraya da bir kontrol totem attım. Artık başlıyoruz arkadaşlar. Siz nerede? Biz orada olacağız. Bunları alacağım. Gidip bota oynayacağım. Ejderhaları alacağım. Madem o kurtçu aldı, biz de ejderhayı alırız. Genelde ikisinden birini almaya çalışın arkadaşlar, birini verdiyseniz. Mesela bu maç ejderhaları oynayabiliriz. Ki normalde ejderhaları sevmiyorum erken oyunda. Dolayısıyla Zinza hem redine gideceği için top lane'e de koşabilir diyecektim. Çocuk kesti bile. Bir de koşuyorum. Graves hem güzel farm yapıyor hem de gankleri de kötü değil. Gank gittiğiniz takım arkadaşlarınızın ne oynadığı önemli tabii ki. Hani CC'miz olmadığı için ormancı olarak ama genel olarak güçlü bir çar. Yani ormanı bırakıp gidebiliyorsunuz. Şu an mesela bota koşacak. Bizimkiler dinlemeyeceğine eminim. Ben de red'e oraya doğru kayıtlayarak gideceğim. Çocuk gözükürse hatta red'i bırakır gideriz. Yani ejderhaya girmişse bile hızlı kesemez onu tek başına. Bunu alacağım. 6 level olacağım. Tabii ki takımınız gelip buraya totem atmıyor. Totem yoksa başladım bile. Twisted Fate bize yönelir gibi olursa E'mizi saklarız. Hatta şu an saklayacağım. Çocuk görüşten çıktı. Görmüyoruz Twisted Fate'i. Flash yerine E ile çıkmış olacağız. Ama dikkat edin, kalın taraftan geçmeyebiliyor Graves'e. Şu ince taraftan kaçacağız. Hatta öyle yapalım. Geri çıkıyorum. Dediğim gibi burada kayıcıla değil kuşlara geldim bakın. Sebebini biliyorsunuz. Bota doğru dönmek. Şu an Zinza botu deneyebilir. Hatta deniyor bile büyük ihtimalle. Seninle çok açıldı. Ben yürüyorum burada. Baitleyebilir bizimkiler. Ben burada kontrol totem var. Tamam, ben buradayım. Ama dörtleyebilirler değil mi Twisted Fate'den dolayı?
Yani ulti atacaktım ona zaten yaklaşıp da. Gerek kalmadı. Ya sen de çok belli etti bence. Bu takım bayağı dövüyor. Top lane'imiz kazanıyor. Ha, buradaki olay aslında sizlere ben bir şey öğretmeye çalışmam arkadaşlar. Burada artık topa doğru gidebiliriz. Kurtçuklar çıkacağı için bot tarafımı alacağım. Bunları alacağım. Alt ormanımı alacağım. Base atıp kurtçuklara gideceğim. 40 saniye var. Bu sefer hemen gitse de alamaz Zinzo artık. Jackson neyse bile gelse kesemeyecek. Q'sunu ölecek zaten Twisted Fate'in. Arkadaşlar her videoda söylüyorum. Bu videoda söyleyeyim. Takım şu an önde ama her an her şey olabilir. Bunu unutmayın. Her an takımını satabilir. Zaten ben sizlere attığım hasar vesaire hani göstermek için oynamıyorum. Bir şeyler öğrettiğimi düşünüyorsam o maç bir şeyler anlatmışsam eğer ona göre atıyorum videoları genelde. Tam Zinza'yı gördük. Burada direkt küçüklere gidecektim adam alıyordur diye. Almadığını gördük. Bu top lane'i tutacağım. Orada bizi içeride kesebilir mi sanmıyorum. Q'sunu yemeyelim.
Dene bakalım.
Yapacak bir şey yok. Yaklaşsaydım kombosunu yesem ultiye çekip beni keserdi arkadaşlar. EQ'sunu yeseydim keserdi beni. Burada öyle oynamak zorundayım. Graves AP çarlara karşı çok güçlü değil. Buna çarpımı atmıyorum. Flash attı çıktı. Burada hemen geldim ama. Çocuk bir tanesini almış bile. Çarp atıp büyük ihtimalle aldı hemen. Elbette ben de yapıyorum. Giriyorsunuz hemen pat diye bir tanesini kesiyorsunuz çarpınızla.
Işıklar söndü.
Rakip jungle'a bakacağım. Çok derine girmeyelim. Ben bir de gidip dive atacağım. Bizim çocuk ama RQ atsa zaten ölecek o çocuk da. O biri geliyor buradan. Daha geliyor. Tam kartını attı TF.
Parlak bir fikrin var mı?
Haşmetlisi bitmemiş. Bu bizi kesemez. Bizi kesecek mi? Dönüşüyle kestik. Yapacak bir şey yok. Bu ayakkabıyı tamamlamadım. Çünkü Ninja tabii de gerekiyor. TF'den dolayı Merkür'ü de gerekiyor.
Ayarlayacağız. Ben Graves çok sevmiyorum açıkçası oynamasını. Çok oynadığım bir char da değil. Bak karşıma gelince sevmiyorum. Çünkü ben genelde AD dövüşçü char'lar oynadığım için bayağı güçlü bir char onlara karşı. Bu maç sizlere şunu anlatmak istiyorum. Hani genelde şunu diyorsunuz ya. Farm yapıyorum. Bu sefer hasarım çok az kalıyor veya rakip jungle bota gidiyor. Mesela ben topta oluyorum. Bir şey yapamıyorum. Hani rakip jungle hep aynı tarafta olmaya çalışın. Aynı taraftan başlamaya çalışın. Oynadığınız char'a göre tabii ki. Eğer aynı taraftan başlamamışsanız benim yaptığım gibi rotasyonunuzu çevirin. Hani bazen görüş alamıyorsunuz. Ejder'den daha çok burada rakip ormana girmek istiyorum arkadaşlar. Bence siz de bunu yapmalısınız böyle maçlarda. Bir rakip ormana dönün ki iş bitsin tamamıyla. Gidip 2-3 level dip atın. Burada önce kurtları alalım. Siz normalde hep bu kurtlardan başlayın arkadaşlar. Çıkmanız daha kolay olsun. Çünkü böyle alttan üste doğru dönerseniz çıkmanız zor olur. Ölebilirsiniz. Maviyi ben nehre kadar kayıtlayacağım şimdi. Burada E-stack'lerim varken hazır. Q'mu atmayacağım. Bot lane'e gideceğim. Ultim de var. Buna Q atayım. Seneye koşacağım. Zinza çıkarsa bizi tekleyebilir bu arada. Haşmetisi bittiği için çok fazla damage çıkarabilir. Rakip surrender verdi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kısa bir maç olmuş oldu. Arkadaşlar hasar göstermeyi unuttuğum için kaydı kapattıktan sonra tekrar kaydı aldım. 6100 hasar atmışız. Yani düşündüğüm gibi az damage atmışız. Çünkü bize gerek yoktu. Graves çok oynadığım bir char değil. Yani sizlere bir şeyler anlattığımı düşündüğüm için bu videoyu atacağım. Normalde böyle videolar atmıyorum. Çünkü takım kazanıyordu zaten. Hani çok rahat bir maçtı ama bu maç sizlere hani orman rotasyonu çevirmeyi ve rakip jungle neredeyse hani orada oynamanız gerektiğini, düşük elolarda böyle yapmanız gerekiyor. Ormanda 1v1'de güçlü char'lar alın. Rakip jungle neredeyse orada gezin. Böylece çok rahat oyunları kazanabilirsiniz. Çünkü takım size hiçbir zaman dinlemeyecekler ki yüksek eloda bile aynı. Yani umarım sizlere faydalı olmuştur. Sizlere 1v9 attığım bir Graves videosu atmak isterdim. Lakin beni çok sıkılıyorum oynarken bu char'ı. Yani birkaç maç daha denedim. Hep erkenden bitiyor maçlar. Umarım faydalı olmuştur sizlere. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler.